Pişmiş arkadaşlar. Yumurtamı da sürüyorum arkadaşlar bak. Hamuru dinlendirdim mi daha güzel oluyor arkadaşlar. Hamurunuzu her zaman dinlendirin. Şöyle süsleyeyim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Hamursuzun bakın ters yanına. Ne güzel oldu bakın. Kuş gibi oldu. Yeni oldu arkadaşlar. Kurumasın. Şuna saracağım bak. Şu mendilimin şöyle içine koyacağım. Hı. Burada dinlensin böyle yumuşacık. Şuraya koyacağım kenara. Bu burada biraz dinlensin arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Hamursuz yapacağım arkadaşlar bak. <clears throat> Hamursuz yapacağım arkadaşlar. Kardeşim çok seviyor. Ama hamursuz yapacağım şimdi bak. Bu karbonat arkadaşlar bak, soda. Şöyle karıştırayım karbonatımı arkadaşlar. Şurada şekerim var arkadaşlar. Var iki tane şuraya atacağım. Suyla erir o. Malzemelerim arkadaşlar. Biraz sıvı yağ dökeceğim. Yumuşak olsun diye. Şurada azıcık kalmış. Dökeyim. Tepsiyi alayım bunu. Arkadaşlar yoğurt atıyorum bak. Şöyle. İki kaşık dolusu yoğurt attım canlar. İki tane yumurtam var arkadaşlar. Sarısını ayrı, bir tanenin sarısını ayıracağım. Bir sarı iki beyazını da içine atacağım ben bunu. Yoğurdum arkadaşlar bak hamurumu. İki tane beze yapacağım arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, yağ, yumurta böyle bak. Karıştırdım. Şuraya koyuyorum. Hamursuzumun üstüne süreceğim şöyle bak. Bak. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunu da öteyene içeceğim. Bakışlıyım arkadaşlar. Elimde kamera olduğu için biraz bozuk oluyor. Kusura bakmayın canlarım benim arkadaşlarım. Abone olun. Yorum yapın. Bekliyorum arkadaşlar abone olmanızı. Abone ücretsiz can arkadaşlarım. Bak iki üç kere de şöyle sokun ki şeyini alsın. Bunu da şuraya koyayım arkadaşlar. Şunu da hamurun üstünü örtüyorum zaten. Fişimi takayım. Açtım fırınımı da arkadaşlar bak. Pişireceğim şimdi. Suyumu da döktüm canlarım bak. Elim de yandı arkadaşlar. Şekerlerimi eridim burada. Toz şekerim yoktu arkadaşlar, bitmiş.
Şurada erisin hemen bunlar. Şurada erisin şeker. Yumurtamın sarısını oraya ayırdım arkadaşlar bak. Yüzüne süreceğim onu. Çok sever kardeşim. Hamursuzu. Biraz yoğuracağım, bezeleyeceğim arkadaşlar. on on beş dakika dinlenecek. Pişireceğim küçük fırında. Şu fırında pişireceğim. Bir yağmur yağıyor, bir yağmur yağıyor Belçika'ya arkadaşlar. Şöyle beter yağmur yağıyor. Bakın çiçeklerim de ölmemiş hadi canlarım. Şu dolabına çantayı atacağım çöpe. Onlar çöp boşaltacağım oraya arkadaşlar. Bura benim balkonum. on senelik bu çiçekler canlarım. on senelik. Şöyle bahçeler var arkadaşlar. Çamaşır seriyorum oraya. Benim bura arka tarafım oluyor bahçelerim. Çocuklarımın küçükleri. Pek güzel pişmiş arkadaşlar. Hemen on on beş dakika dursun. Alacağım. Kapağını örtelim. Bu hamurum ne diyor burada? Bak bu da kabarmış arkadaşlar. Hemen bunu sokacağım, çayla onu çıkartacağım. Olmuş canlarım. Şöyle mendil örteyim üstüne. Kabarsın.
Şurada da yumurtam var. Üstüne süreceğim. Kardeşim çok seviyor hamursuzumu. Ona yapıverdim. Kabartma tozu olsa daha güzel oluyor arkadaşlar. Bir kaşık da kabartma tozu atıyordum. Yoktu benim kabartma tozum. Yeni geldim daha. Alamadım onları. O an. Geri gideceğim Türkiye'de. on dakika daha durdum, açacağım canlar.